Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımızı yeni açtık. Sevdalısı olduğum bu Cane Corso ırkı köpekleri tanıtmak için açtığım bir kanal. Beğenir ve takip ederseniz memnun olurum. Bu köpek cinsiyle alakalı bilgi paylaşımı yapacağım. Eğitimleriyle alakalı bazı şeyler öğreneceğiz birlikte. O şekilde yani. Sevdalısıyız, meraklısıyız. Biraz da paylaşalım istedik siz değerli dostlarla. Bu benim Joe isimli erkek Cane Corso'm. Daha 1 yaşında. Bebek sayılır.
B B D
Evet. Joe'yu seviyor musun Akif?
E D T T
Tam bir çocuk aşığı.
Amda.
Tamam, amcasını da seviyor.
Ana.
Biraz eğitim yaptıralım Joe'ya. Akif siz geçin gülüm öyle.
E.
Yeni yeni eğitmeye başladık. Bu hafta başladık eğitimlere. Ama hızlı gidiyoruz. Joe. Gel. Otur. Yat. Bekle. Hayır. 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 Yat. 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 Yok. Gördüğünüz gibi daha komutları biliyor ama uygulamak işine gelmiyor. Otur. Yat. Bekle. Bu şekilde ödüllendirme yöntemiyle köpeğinizi eğitebilirsiniz arkadaşlar. Marketlerden bulabileceğiniz ödül mamaları var. Bu konuyla ilgili. Ya da köpeğinizin sevdiği, köpeğe zararlı olmayan yiyecekler de kullanabilirsiniz. Bunun detayına daha sonraki videolarımızda gireriz. Bu ilk videomuz biraz kısa olacak. Yani bu şekilde köpekle biraz oynadıktan sonra köpeğe bir komut verirsiniz. Otur.
Yani ilk başta buna başlayacaksınız. Joe gel. Misal direkt her şeyi öğretmeyeceksiniz. Yavaş yavaş. Joe gel. Otur dediğinde köpek oturduğunda ödül mamasını vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ki köpek otur komutunu ödülle bağdaştırsın kendi beyninde. Yani o komut hafızasına kazınsın. Yani ödülsüz bu işin ben bir yolunu bilmiyorum. Zorla da olacak şey değil bunlar. Ödülle yapılan eğitimler. Yat eğitimi de yine otur dedikten sonra genelde direkt ayakta köpeğe yatırmıyoruz. Otur komutunu verdik. Köpek oturdu. Ödülünü verdik. Daha sonra yat diye sert bir komut vererek ödülü aşağı doğru yere bırakıyoruz. Yat. Köpek direkt yatıyor arkadaşlar. Yani ben bunu şu an siz görün diye ödül mamasıyla yapıyorum. Joe gel. Joe gel. Bu şekilde yanda yürüme eğitimi de verilebilir arkadaşlar. Onun da komutu ayrı. Otur. Yat. Bu şekilde şimdi de bekle komutuna geçeceğiz. Yavaş yavaş otur. Yatı aldı zaten Joe. Yeni yeni alıyor. Şu anda ödül maması bitti. Ben siz görün diye yaptım. Ödül mamasız da Joe yapıyor. Otur. Şşş, Joe. Joe gel. Otur. Yat. Yat. Bekle. Harikasın Joe. Bekle. Yani gördüğünüz gibi ödül mamasız da artık komutları almaya başladı Joe. Otur ve yat komutu. Ya bunda sınır yok. Köpeğinize ne öğretmek isterseniz öğretebilirsiniz bu şekilde. Joe gel. Otur. Yat. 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 Hayır. Yat. Yat. Yani bu şekilde ödül alacağını sanıyorum. İlk videom bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.